Evet arkadaşlar, şu anda neredeyiz? Murat Övüç'ün yanındayız. Bizim fenomenimizin yanındayız. Niye geldik onu söyleyelim. Biz Çekiç Medya olarak buradayız. Duyduk ki Murat Övüç ihtiyaç sahiplerine yardım yapıyor. Biz de bu yardıma bir nebze çorbamız, tuzumuz, katkımız olsun diye geldik. Erzakları aldık, ihtiyaç sahiplerine vereceğiz. Evet Murat'cığım, ee, ne demek istiyorsun?
Valla vesile oluyorum, ben de yapıyorum, bana da gönderiyorlar. Bütün ihtiyaç sahiplerine veriyorum. Sen de vesile oldun canım abim benim. Afiyet şeker bal olsun. Bu kötü günler geçecek, güzel günler gelecek. Evde kal Türkiye, sizi seviyor. Hoca! Hoca koş! Al bakalım, hadi eve. Hadi eve. Ayfer abi gel. Kaç çocuk var sende? Kaç çocuk var? Hadi al. Afiyet olsun. Afiyet şeker olsun. Hadi sağ ol.